Ve kardeşlerim, bir konuya açıklık getireyim. 45 dakikam doldu, uzatmalarla bitirelim. Sürekli gelen bir şikayet var. Sürekli özellikle belli başlı bölgelerde duyuyoruz. Erkek evlat hastalığı olan insanlar var. Allah bir takım kullarına evlat vermez. Yıllardan beri kürsülere çıkan bir kardeşinizim. Öyle insanlar bilirim ki gelip bana hocam dua et de Allah bana bir evlat versin, vallahi elleri olmasın. Bana bir evlat versin, olsun ki ayakları olmasın. Ama hocam Allah bana bir evlat versin diyen nice insanları görürken bir yandan da erkek evladım olsun diye ısrar eden insanları anlamış değilim. Bir hoca efendi diyor ki bir gün Bursa taraflarına vaaza gittim. Vaaz esnasında önüme bir kağıt geldi. Kağıtta hocam dua edin de Allah bana bir erkek evlat versin diye bir yazı. Kendi kendime dedim ki neden Allah'tan hayırlı bir evlat istemek dururken neden illa, illa erkek istiyor? Dua etmeden indim. Sohbet bittikten sonra baktım ki uzun boylu takım elbiseli biri geldi. Hoca sen niye dua etmedin? Anladım ki yazan kişi o. Dedim ki hacı abi Allah'tan erkek isteme, hayırlısını iste. Allah'tan hayırlı bir evlat iste. Ben ne kadar dediysem hoca erkek adamın erkek evladı olur. Cevap bu. Ne kadar ısrar ettiysem olmadı. En son cemaatle ellerimizi açtık, dua ettik, oradan ayrıldım. 20 sene sonra aynı camide cuma vaazında yine aynı cemaate hitap ediyorum. Vaaz bitti, cemaatle musafaha yaparken üstü başı yırtık, elinin rengi kirlerden görünmeyen, saçı sakalı birbirine karışmış biri bana el uzattı ama acaba tutsam mı tutmasam mı korktum. Dedim ki insanların bedenindeki kirden değil, yüreğinde kirli olanlardan kork. Adamın eline yapıştım. Kısık bir sesle bana dedi ki hoca efendi beni hatırladın mı? Şöyle baktım, çıkaramadım. Hoca efendi bundan 20 sene evvel sen şu kürsüden vaaz etmiştin, önüne bir kağıt gelmişti de hocam bana dua et de Allah bana erkek evlat versin diyen biri vardı. Hatırladım, evet. Hocam o adam benim. Subhanallah, 20 sene evvel uzun boylu, tertemiz, yakışıklı, pırıl pırıl elbisesi olan adam ne hale gelmiş. Hacı abi sana ne oldu demeye kalmadan ağlayan gözlerle dedi ki hocam Allah rızası için senden bir şey istiyorum. 20 sene evvel nasıl ki şu kürsüden sonra ellerini açıp dua ettin, Allah bu adama erkek evlat versin diye dua ettiğin gibi senden Allah için rica ediyorum. Ne olursun dünyaya gelen erkek evladımın ölmesi için lütfen bir beddua eder misiniz hocam dedi.
Bir beddua eder misiniz? Bir babanın yüreğindeki yangınlara bakın ki hoca efendiden evladının ölmesi için beddua istiyor. Hacı abi ne oldu demeye kalmadan ah hocam dedi, sen haklıydın. Allah'tan erkek değil hayırlısını istemek gerekirdi. Hocam o duanızdan sonra Allah bana bir erkek evlat verdi. Evlat değil ama sanki bir baş belası. Hocam bütün malımı mülkümü içkide, kumarda, haram yollarda harcadı. Hanım üzüntüden kalpten gitti. Kaldığım sadece ufak bir evim vardı. Dün akşam 20 yaşındaki oğlum geldi. Cebindeki silahı çıkarıp başıma dayadı. Moruk, ya evin tapusunu bana verirsin veyahut da bu mermileri kafana yersin dedi. Hocam dün akşam tapuyu verdim, sokaklarda kalıyorum. Lütfen evladımın ölmesi için sizden beddua istiyorum. Aziz kardeşlerim, gerçekten evlat imtihanıyla imtihan olan kardeşlerimizle görüştüğümüzde ne kadar büyük bir sıkıntıda olduklarını o zaman anlıyoruz. Peki o halde ne yapmak lazım? Evlatlarınızı İslam üzere, Kur'an üzere, İslam'ın suyuyla, İslam'ın güneşiyle, İslam'ın edebiyle, Kur'an'ın ahlakıyla, sahabenin şuuruyla yetiştirin ki hem dünyanız kurtulsun hem ahiretiniz kurtulsun. Zira sokaklarda, zira bir takım meclislerde artık sürüden ayrılanı kurt kapmıyor. Sürünün içerisinde koyun görünümlü kurtlar var. Koyun postuna bürünmüş maalesef canavarlar var. Evlatların imanlarını, gençlerin duygularını çalan maalesef vicdansız insanlar var.